Özel sunumuyla pankek. Pankekimiz için 2 adet yumurta kullanıyoruz. Daha çok video için kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. 2 yemek kaşığı şeker kullanıyoruz. Çırpma teli ya da mikserle yumurtayla şekeri bir güzel çırpıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı süt ekliyoruz. 1,5 su bardağı un ekliyoruz. 1 kabartma tozu, 1 vanilya ekleyip homojen bir kıvamda olana kadar çırpıyoruz. Kek hamuru gibi bir kıvam elde edeceğiz. Pankekimizin tavasını hazırlıyoruz. Çok az zeytinyağı damlatıp her tarafına yediriyoruz. Isıttığımız tavaya bir kaşık yardımıyla pankekimizin hamurunu döküyoruz. Ocağın altını orta ateşte tutuyoruz. Çok fazla ısınırsa eğer pankeklerimiz çabuk yanacaktır, göz göz olmayacaktır. Üzerlerinde kabarcıklar oluştuktan sonra ters çeviriyoruz. Tatlı krizlerinde hızlıca yapılacak bir tatlı. Tavayı yağlama işlemini sadece bir kez yapıyoruz. Tüm hamuru aynı şekilde pişiriyoruz. Pankeklerin servislerini bal, muz, çikolata ve fındık kırıklarıyla servis yapıyoruz. Siz hangi meyveleri seviyorsanız onları tercih edebilirsiniz. Tarçın seviyorsanız eğer tarçını da ikram edebilirsiniz. Sunum çeşitliliği size kalmış bir şey. İsterseniz tek başına da yiyebilirsiniz. Bizim evde bu şekilde çok tutuldu. Yaptığım lezzetler nasıl beğenildiyse ben de size o şekilde sunuyorum. Siz kendiniz değişik şekilde tatlandırabilirsiniz.